Selam. Bugün Roleplay oynuyorum. beş bin saat düşündükten sonra hırsız R P'si yapmaya karar kıyafeti yapalım.
Hemen hırsız verdim.
Hazırız. Eyvallah. Şu yamuk evi alayım da polisler evime gelince zor bulsunlar. Evet, evimiz süper oldu. Artık ev soyabiliriz. Gerekli malzemeleri aldım. Hadi çıkalım. Bir soygun arabası alalım ve onu havalı bir şekilde sokalım. Şu evi gözüme kestirdim. Oradalar. Kaç, kaç. İyi araziye girdik. Peki nasıl girmeyeceğim? Ev sahibinin gitmesini, gitmesini bekledikten sonra.
Çatıdan girmeye karar verdim.
Bro, evet girdim. Kötülük zamanı. Aa, kaç, kaç, kaç. Ülkeden kaçmalıyım. Polis helikopterine çalacağım. Sanırım oraya havalandırmadan girmeliyim. Kendi kendimi hapise attım. Görev başarısız. Tabii ki beynim var.
Geldiğim çıkacağım.
Yerden geri sallana sallana helikopteri alayım bari. Bu uçuş ile M ülkesine gitmeyi planlıyorum. Zönk şey. Bunu kullanmayı bilmediğimi söylemiş miydim? Kötü son. La, ev soymak yanlıştır.